Arkadaşlar merhabalar. Hepinize selam ve hürmetlerimi sunuyorum. Arapça YDS ve YökDil sınavlarında karşılaştığımız bağlaçların, edatların kullanımlarını, cümleye hangi anlamları kattıklarını sorular ve örnekler üzerinden anlatmaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olduysanız konumuza başlayabiliriz. İçinizde Arapçayla iştigal edenler bilirler. Klasik Arapçayla modern Arapça arasında bazı farklar var. Bu farklardan biri de modern metinlerdeki cümlelerin, paragrafların oldukça uzun olmasıdır. Uzun uzadıya cümle kurmak bağlaçlar ve edatlar sayesinde oluyor. Bağlaçlar bazen bir paragrafı, bazen bir cümleyi, bazen bir ismi ve fiili birbirine bağlıyor. Bir önceki cümleyi, yargı cümlesini tekit ettiği gibi anlamı tersine de çevirebilir, müsbet anlamı menfi de yapabilir, menfi anlamı müsbet de yapabilir. Dolayısıyla bir bağlacın cümle içerisinde hangi anlamı kattığını tespit edemezsek okuduğumuz bir paragrafı %100 yanlış anlayabiliriz. Bazen biz konuşurken farklı anlamlar oluşturabilmek için edatları ve bağlaçları kullanırız. Mesela sınavı geçeyim diye çok çalıştım. Buradaki diye aslında bir edattır. لَقَدْ عَمِلْتُ كَثِيرًا لِجْتِيَازِ الْاِمْتِحَانِ ya da لَقَدْ عَمِلْتُ كَثِيرًا لِلنَّجَاحِ fil imtihan veya güzel bir kitap okuduğumda onu arkadaşıma tavsiye etmek istediğim zaman şu kitabı sen de oku dediğim zaman buradaki D harfi aslında bir edattır, bir bağlaçtır. İkra hâzel kitap eyzan. Buradaki D harfini aslında eydan kelimesi karşılamış oluyor. Tabi biz önce zor olan bağlaçlardan başladık. Artık yavaş yavaş daha böyle yutulması kolay bağlaçlara doğru gidiyoruz. Bu bağlaçların anlam çerçevesini belirleyebilmek için tam olarak bunların manalarına dair bir meleke oluşturabilmek aslında bu verdiğim örnekleri kelime kelime, cümle cümle anlamıyla birlikte tahlil etmekten geçiyor. Dolayısıyla verdiğim örnekleri kelime kelime anlamlarıyla birlikte takip ederseniz ciddi bir meleke ve mevhebe oluşma noktasında sizlere bu örnekler büyük katkı sağlayacaktır. Bugün ele alacağımız iki bağlaç var. Bunlar hemen hemen aynı anlamı ifade ediyor.
Kema ve kema enne bağlaçları. Bu bağlaçlar aynı anlamı ya da benzer anlamı ifade etmek üzere iki cümle arasında yer alır. Şu örnek üzerinden bu bağlaçları önce bir pekiştirelim. Ya'melu el-asel ala ziyadetil halaya el-mufide kema ennehu yuhassinu el-cilde. Ya'melu el-asel, bal şu işlevi görür. Ala ziyadetil halaya el-müfide, bal yararlı hücreleri artırır. Kema ennehu yuhassinu el cilde. Aynı zamanda bal cildi güzelleştirir. Şimdi burada kema nasıl bir anlam kattı? Balın önce bir faydasını anlattı. Vücuttaki yararlı hücreleri artırdığını söyledi. Bir de buna ek olarak cildi güzelleştirdiğini söyledi. Yani bir nevi balın iki faydasını anlatmış oldu. Her ikisi de olumlu cümle. Peki bu kema yerine başka hangi bağlacı kullanabiliriz? Eydan bağlacını kullanabiliriz. Ya'melu el-asel ala ziyadetil halaya el-mufide. Bal yararlı hücreleri artırır ve yuhassinu el cilde eydan. Aynı şekilde cildi güzelleştirir. Başka benzer hangi bağlacı kullanabiliriz? Ve ila canibi haza. Ya'melu el asel ala ziyadetil halaya el mufide ve ila canibi haza, buna ek olarak yuhassinu el cilde. Yine başka bir bağlacı kullanabiliriz. Ve kezalike bağlacı. Ya'melu el asel ala ziyadetil halaya el mufide ve kezalike aynı şekilde yuhassinu el cilde. Yine farklı olarak fevka haza bağlacını kullanabiliriz benzer anlamda. Ve fevka haza, buna ilaveten üstüne üstlük yuhassinu el cilde, cildi güzelleştirir. Son olarak aynı anlamı ifade eden başka bir bağlaç bil izafeti ila haza. Nitekim bu bağlaçları modern metinlerde sık sık görüyorsunuz. Aynı anlamı ifade ediyor. Bal vücuttaki yararlı hücreleri artırır. Bil izafeti ila haza, buna ek olarak yuhassinu el cilde, cildi güzelleştirir. Demek ki kema iki cümle arasında geliyor veya kema enne de gelebilir. Aynı anlamı, benzer anlamı ifade etmek üzere bir işlev görüyor. Şimdi YDS sınavında çıkmış olan bir soruya bakalım. Yusahimu el-iqla'u anit tedhini fi tahsin rufahi zihni nokta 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 huvel halu indel hudu'i li'ilaci mudaddin lil iktiab.
Yusahimu katkı sağlar. El-iqla'u anit tedhin. Sigarayı bırakmak. Eqla'a anit tedhin. Bir şeyi bırakma, sigarayı bırakma anlamına geliyor. Burada fark ettiyseniz ikla kelimesi, eqla'a kelimesi an harfi ceriyle kullanılıyor. Sigarayı bırakmak yardım eder, katkı sağlar. Fi tahsini rufahi zihni, zihinsel sağlığın iyileştirilmesine katkı sağlar. Şimdi huvel halu indel hudu'i li'ilaci mudaddin lil iktiab. Önce kelimelerin bir kritiğini yapalım. Hada'a kelimesi boyun eğmek, tabi olmak anlamında. Lam harfi ceriyle kullanılıyor. İlaç kelimesi tedavi anlamında. O zaman hudu' lil ilaç, hudu' li ilaç dersek tedavi görmek anlamına gelir. Muzaddün zıtlık demek, karşıt demek. İktiab depresyon demek. O zaman muzaddün lil iktiab ne olur? Antidepresan manasına gelir. Bima şu sebeple, rubbema belki de, leallema yine taracci anlamında, dünema onsuz gibi anlamları var. Burada en uygun olan C şıkkı, kema nitekim aynı şekilde anlamı vermemiz gerekiyor. Sigarayı bırakmak zihinsel sağlığın iyileştirilmesine katkı sağlar. Kema aynı şekilde huvel halu indel hudu'i li'ilac mudaddin lil iktiab, antidepresan tedavisi görmek gibi, antidepresan tedavisinde olduğu gibi zihinsel sağlığın, konforun iyileştirilmesine de katkı sağlar. Başka bir örneğe bakalım. Yine YDS Arapça sınavında çıkmış olan bir soru. Kema enneha tusaidu ale taklili minel isabeti bi nevbatil kalbi ve sekteti dimağiyye. Önce kelime kelime bir mana verelim. Kema enneha, nitekim o, ha olduğuna göre, buradaki zamir müennes, müennes bir kelimeye gidiyor. Tusaidu, o yardım eder, katkı sağlar. Alet taklili, azaltmaya, minel isabeti, isabet burada risk demek, yakalanma anlamında. Binevbatil kalbi, kalp krizine yakalanmayı azaltırmış. Aynı şekilde ve sekteti dimağiye ve felç riskinin azaltılmasına da yardımcı olur. Bakalım hangi şık doğru?
Yensahu el-etibbâ'u el-müdahhinîne vel-eşkhâsallezîne yetearradûne li'avâdimis seyyâra bitenâvulil batata. Yensahu tavsiye ediyor el-etibbâ'u doktorlar el-müdahhinîne sigara içenlere vel eşkhâsellezîne yetearradûne li'avâdimis seyyâra ve arabadan çıkan egzoz dumanlara maruz kalan kişilere tavsiye ediyorlar. Bitenâvulil batata patates yemelerini tavsiye ediyorlarmış. Kema enneha tusaidu alet taklil. Az önceki verdiğimiz manayla tam uyuşmuyor. Çünkü sonraki cümlede kemadan sonra gelen cümle bir faydadan bahsediyor. Öncesinde de yine aynı şekilde bir fayda olması gerekiyor. Eğer burada patates kelimesinin faydasından bahsediyorsa aynı şekilde birinci cümlede de patatesin faydasından bahsetmesi gerekiyor. A şıkkında böyle bir durum yok. B şıkkına bakalım. Nazaran lihtivail batata alel kemmiyetil kebirati minel potasyum vel vitaminat. Patatesin büyük miktarda potasyum ve vitamin içermesi sebebiyle diyor. Kema enneha tusaidu. Cümlede bir kopukluk var. La yemurru yevmun dûne en yu'line. Hiçbir gün geçmiyor ki ilan edilmesin. Yani her gün ilan ediliyor, anlatılıyor. An faidetin min fevaidil patata. Patatesin faydalarından bir fayda anlatılıyormuş. Sevaun kânet meslukaten ev mehruseten. İster bu haşlanmış patates olsun, ister püre patatesi olsun. Her gün patates hakkında, onun faydaları hakkında bir şeyler söyleniyormuş. Kema enneha tusaidu alet taklil. Evet, bu da uyumsuz. D şıkkına bakalım. Min ehemmi fevaidil patata enneha müheddietun lil mi'de. Min ehemmi fevaidil patata, patatesin en önemli faydalarından biri de enneha müheddietun lil mi'de, mideyi rahatlatır. Leenneha tahtevi ala vitamin B ve C. Çünkü B ve C vitaminlerini içeriyormuş. Evet, kema enneha, nitekim o patates tusaidu ale taklili minel isabeti bi nevbatil kalbi ve sekteti dimağiyye. Ayrıca o patates kalp krizi ve felç riskinin azaltılmasına da yardımcı olur. Kemadan önceki cümlede patatesin bir faydasını anlattı. Buna ilaveten benzer şekilde de işte şu şu faydaları var diyor. Dolayısıyla burada doğru şıkkımız D olacak.
E şıkkına bakalım. El patata tusebbibu irtifa'a zagdid demi ledel eşhâsillezîne yu'anûne min emrâdil kalbi. Kalp hastalığı olan kişilerde tansiyonların yükselmesine sebep oluyormuş patates. Burada tam ters bir anlam olduğu için hiç olmayacak şık burada E şıkkıdır. Doğru olan Diyarbakır'ın D'si. Evet, yine YDS sınavında çıkmış olan başka bir soruya bakalım. Burada da kema enneha bağlacı kullanılıyor. Kema enneha tusaidu fi tevtidil alakati beynel valideyni vel ebnai ve halqi cevvin minel müt'ati ve tesliyeti. Mana verelim. Kema enneha nitekim o tusaidu katkı sağlar fi tevtidil alakati ilişkinin güçlenmesine. Tevtid ta'ziz demek. İlişkinin güçlenmesine katkı sağlar. Beynel valideyni vel ebnai ebeveyn ve çocuklar arasında ilişkilerin güçlenmesine katkı sağlar. Ve halqi cevvin minel müt'ati ve tesliyeti ve böyle güzel bir oyun ve eğlence ortamının yaratılmasına, oluşturulmasına katkı sağlar diyor. Bakalım o katkı sağlayan şey neymiş? Kema enneha olduğuna göre yine aynı şekilde o şey neyse onun bir faydasından bahsetmesi gerekiyor. Yedga ala kısasıl etfali çocuk hikayelerinde hakimdir. Üslubul mugamerati ve teşviki adeten genellikle macera ve gerilim hakimdir. B şıkkına bakalım. Teşüddü el kıssasu ihtimamel etfali hasaten inde serai muhtevaha. Teşüddü ihtimam ilgisini çekmek anlamında. Teşüddü el kıssasu ihtimamel etfal hikayeler çocukların ilgisini çeker. Hasaten inde serai muhtevaha özellikle içerikleri zengin olduğunda çocukların ilgisini çekermiş. Kema enneha tusahimu. Evet, burada bir faydadan bahsetmedi. Yani bir sonraki cümle olumlu olduğu için, onun faydasından bahsettiği için önceki cümlede de o şey neyse burada kıssadan muhtemelen hikayelerin faydasından bahsedecek. Dolayısıyla onun da bir faydasından öncesinde bahsetmesi gerekiyor. C şıkkına bakalım. Yahruzu kethirun minel âbâi ala ihtiyaril kıssası li etfalihim bi'inayetin kebiratin. Birçok baba diyor çocukları için inayetle, ilgiyle kıssa hikaye seçerler diyor. Bu da uymuyor anlam açısından. D şıkkına bakalım. Tüsaidu kısasu ma qablen nevmi el etfale ala tenmiyeti kudratihim ez-zihniye ve tadvir meharatil kırae.
Tüsaidu katkı sağlar. Kısasu ma kablen nevm uyku öncesi hikayeler katkı sağlar. Ala tenmiyeti kudratihim ez-zihniyye çocukların zihinsel yeteneklerini geliştirmelerine ve tatviri meharatil kırae ve okuma becerilerini geliştirmelerine katkı sağlarmış hikayeler. Kema enneha nitekim aynı şekilde benzer şekilde o hikayeler tüsaidu fi tevtidil alakati beynel valideyni vel ebnai ebeveyn ile çocuklar arasındaki ilişkilerin güçlenmesine de katkı sağlar. Ve halqi cevvin minel mut'ati ve tesliyeti aynı şekilde güzel bir eğlence ortamının oluşturulmasına da katkı sağlar. Burada gördüğünüz gibi her iki cümle de aynı anlamı ifade ediyor. Hikayelerin faydalarından bahsediyor. Bu anlamı veren kema enneha'dır. Bir de burada dikkatinizi çektiyse her iki cümlede de tüsaidu kelimeleri, fiilleri kullanılıyor. Aslında bu da mananın ve doğru şıkkın tespit edilmesi noktasında bizim için bir ipucu olabilir. Yine YDS ve YÖKDİL sınavlarında karşımıza çıkan bir soru. Fakat bu soru çok önemli. Bunu pür dikkat dinleyelim. El-âmmiye leyset vahidetun bel tahtelifu min beledin arabiyyin ila beledin âkhar teşteriku fi kethirin minel müfredati vel esfat. Şimdi Ammice'den bahsediyor. Biliyorsunuz bir Fusha Arapça var. Bir de Ammice Arapça var. Bu Ammice'ye lehçe diyorlar ama lehçe kelimesi tam Ammice'yi karşılamıyor. Yani her Arap ülkesinin kendi şivesi, kendine özgü şivesi. Tabi bunların lafızları, kalıpları birbirinden çok farklı. Mesela biz Suriye'ye gittiğimizde orada markete girdiğimiz zaman aslında bakkalcı, marketçi bizden ne istiyorsun, mâdâ türid diye soracağı yerde şübüddek derlerdi. Şübüddek, mâzâ türid. İkisinin arasında gerçekten en azından lafız düzeyinde, telaffuz düzeyinde çok fark var. Veya mesela keyfe haluk demezler, işlonek derler. Ya da işte hella bittik şuf derler. Ne bileyim işte üniversitede, okulda, sınıfta hoca dersi anlatıyor. Bizim buradaki hocalar mesela Arapça konuşacak olsa hel fehimtüm derler. Orada mesela bir hocamız fımıt derdi bu şekilde. Tabi gerçekten telaffuz olarak çok farklı. Mesela işlunek Suriye'de nasılsın anlamında, fakat Mısır'a geldiğiniz zaman izzeyek derler. Böyle Ammice'nin de bir garip yönü var. Tabi Ammice'yi anlamak, konuşmak gerçekten zor. Özellikle Arap dünyasında kalmadıysanız, oralarda eğitim almadıysanız sonradan öğrenmek zor. Biraz kulak dolgunluğu olması gerekiyor.
Şu anda birçok dizi ammice olarak veriliyor. Konuşmalar hep ammice. Gerçekten anlamakta güçlük çekiyoruz. İnşallah ammiceyi de tam bir şekilde anlama noktasında ve konuşma noktasında muvaffak oluruz diyelim. El-amiye, ammice, leyse vahidetün, tek tip değildir. Bel tahtelifu min beledin arabiyyin ila beledin ahar. Bir Arap ülkesinden diğerine farklılık gösterir. Yani her Arap ülkenin ammicesi farklıymış. Nokta nokta teşteriku fi kethirin minel müfredati vel asfat. Fakat birçok ortak kelime ve sese sahiptir diyor. Şimdi noktadan önceki, boşluktan önceki cümle olumsuz bir cümle. Yani tahtelifu ammicenin her Arap ülkesine göre farklı olduğunu anlatıyor. İhtilaf, farklı anlamında. İkinci cümlede ise teşterikü. Fakat bunların ortak yönleri de varmış. Bazı kelimelerin telaffuzunda ve ses noktasında ortak özelliğe sahipmiş. O zaman iki cümle aynı olmadığına göre ammice ile ilgili, çünkü birincisinde olumsuz farklılık var diyor. İkincisinde ortak yönleri var diyor. O zaman buradaki bizim doğru cevabımız kema enneha olur mu? Asla olmaz. Çünkü kema enneha aynı anlamı ifade eden iki cümlenin arasına gelirdi. Dolayısıyla burada gayra enneha olması lazım. Gayra enneha şu kadar var ki ancak, lakin gibi anlamları taşıyor. Fazlan anha olmaz, bir ragmi min olmaz, li enneha olmaz. Buradaki doğru şıkkımız gayra enneha. Gayra enneha şu kadar var ki teşteriku fi kethirin minel müfredati vel esfat, birçok ortak kelime ve seslere sahiptir. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. İnşallah bu videoları dinliyorsunuzdur. Bu videoları takip ederseniz Arapçanın mantığını anlama noktasında epey mesafe alacaksınız. Hepinize Arapçayı öğrenme noktasında başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.